Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Beaulis Moon Paleti ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bunu daha önce Sun Paletini incelemiştik. O paleti ben çok beğendim ve günlük hayatımda da kullanmaya başladım. Hatta geçen gün bir düğüne giderken bile o e, paletteki farları kullanmıştım. Daha sonradan iş yerine giderken de onun içindekileri kullanıyorum. Kısacası çok beğendim. Umarım bu paleti de çok beğenirim. O zaman Beaulis Moon Paleti ürün inceleme videosuna geçelim. Şunun güzellerine, güzelliklerine bir bakar mısınız? Bu daha tabii gece tonlarına hitap ediyor. Ama ben şuradaki tonun güzel olabileceğini düşünüyorum. Önce size elimde göstereceğim. Daha sonradan da yüzümde uygulama yapacağız. Şu şekilde size gösterebilirim. Şunlar günlük tonlar. Şunlarda da güzel bir gece makyajı çıkabilir. Şurada çok güzel bir kiremit tonu var. Bunu birazdan göz kapaklarımıza geçiş rengi olarak uygulayacağız. Bunlar da daha daha böyle soft tonlar. Böyle güzel şık elbiselerle mesela bence olabilecek tonlar olduğunu düşünüyorum. Hadi o zaman gelin gözlerdeki uygulamasına bir bakalım. Aynı zamanda Beaulis'in e, bu maskaralarını da sizlerle beraber deniyor olacağız. Bunları da yine son zamanlarda almıştım. Bu Beaulis'in Curl It maskarası. Bu da Beaulis'in bakıyorum Charm It maskarası. Daha sonradan makyaj sabitleme suyumuz var. Beaulis'in kapatıcısı var ve Beaulis'in ruju var. Bir de Beaulis'in allığı var. Ee, bu gidişle yakında Beaulis tek marka makyaj videosu çekeceğim. Hadi bakalım o zaman başlıyoruz. Öncelikle kapatıcı uygulayarak işleme başlıyorum. Beaulis'in Closet kapatıcısını kullanıyorum. Ve bunu bir far bazı gibi gözüme dağıtıyorum. Şurada süngerim var. Süngerimi de şöyle katlıyorum. Tampon hareketlerle bu şekilde uyguluyorum. Paletimi alıyorum ve şuradaki kahverengi tonunu alıp tüm göz kapağıma uygulayacağım. Ardından dış köşelere buradaki kiremit rengine geçeceğiz. Kahverengiyi alıyorum. Yumuşak hareketlerle dağıtıyorum. Bu arada fırçam kirli değil. Maalesef belli bir süre sonra fırçalar da yıpranıyor ve içindeki e, boyalar maalesef çıkmıyor. Sıcak suda bekletmeme rağmen bazıları hiç çıkmıyor. O yüzden bu şekilde. İçe doğru ama kahverenginin şöyle uygulama yapalım. Yok. Görünmüyor. Bunu nasıl biliyor musunuz? Ee, böyle koyu renkli farlarınızın mesela dış köşelere koyu renk uyguladınız. Bu taraflarda açık. Bunu da şöyle bir arada böyle bir geçiş tonu olarak kapatmak için böyle kullanabilir. Böyle hiçbir rengi de yok gibi. Şöyle uyguladım. Böyle görünüyor. Şimdi bu taraflarla bu tarafı yapacağız. Daha sonradan şuradaki grilerle yan tarafı yapacağız. Ne yapalım? Ne yapalım? İçten dışa doğru gidelim. Şuradaki mor rengi alıyorum.
Gözümün içine doğru uygulamaya başlıyorum. Işıltılı mıydı bu? Bakayım. Evet, yansımalı. Güzelmiş. Parmaklarımı içe yayıyorum. Bir yandan da aynamdan kontrol edeyim nasıl görünüyor diye. Evet, güzel görünüyor. Kahverenginin bu arada rengi var ama şu anda ışık yansıma yaptığı için gün ışığında çekiyorum videoyu. O yüzden tam belli olmuyor ama mor rengi güzelmiş. Ardından diğer rengimize geçelim. Şurada bir tane pembe tonumuz var. Şöyle görebilirsiniz. Rengi bu şekilde görünüyor. Bunu da tam yanına uygulayacağım. Bakalım nasıl görünüyor. Bu da aslında morla aynı renge sahip gibi. Böyle bununla çok güzel mor tonlarında, lila tonlarında çok güzel makyaj çıkabilir diye düşünüyorum. Daha sonradan kullanmadığımız hangileri var? Şurada ışıltılı rengimiz var. Bunu da gözümün tam ortasına uygulayacağım. Şu şekilde bırakacağım. Şöyle birazcık daha dışa doğru da getirebilirim. Bunun da pigmentleri güzel. Ama bununla daha böyle nasıl diyeyim? Ya diğeriyle Sun paletiyle günlük makyajınızda böyle rengarenk şeyler ortaya çıkarabilirken bu daha gece tonlarına hitap eden, zaten Moon Eye demek. Gece tonlarına hitap eden böyle bununla mesela bir elbisenizin üzerine hafif bir şekilde ışıltılı bir makyaj yapabilirsiniz. Bu böyle güzel oluyor. Şimdi dış köşeleri hangisini uygulamadık? Hepsini uyguladık. İç kısımlara şuradaki sarı rengi alıyorum ve göz pınarıma bu şekilde bırakıyorum. Birazcık daha alıyorum ve bunu da şu kaşımın altına uyguluyorum. En sonda buradaki kiremit rengini alıyorum. Şöyle bunu da gözümün dış kısmına bırakıp daha sonra içe doğru dağıtacağım. Birazcık daha alıyorum. Ve bunu içe doğru dağıtmaya başlıyorum. Evet, biraz fazla oldu. Şöyle biraz daha şuraya getirelim. Bence kiremit rengi tek başına çok güzel gözde durabilir. Yani şu an morlu oldu mu bakıyorum. Aslında hiç fena olmadı biliyor musunuz? Çok parlak görünüyor şu anda maalesef ışık açısından dolayı. Ama aynada renkler güzel bir şekilde görünüyor. Sadece buraya şöyle bir kapatıcıyla temizleyeceğiz, o kadar. Aydınlık rengi bu şekilde. Bunun rengini çok beğendim. Gözümü güzel bir şekilde aydınlattığını düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Yine sizlerle beraber maskara uygulayalım. Gözümün sağ sol, <laughs> sol tarafına Beaulis'in Charming maskarasını uygulayacağım. Bunu videomda gösterdim mi hatırlamıyorum ama şöyle bir yapıya sahip. Biraz bunu sıyırmam lazım yoksa kesinlikle bulaşma yapacağını düşünüyorum. Biraz bunu sıyırıyorum. Aynamı alıyorum ve maskaramı uygulamaya başlıyorum.
Aşağıya bakıyorum. Bulaşmasını şu anda hiç ama hiç istemiyorum. Ama tabii yine bulaşıyor. Şöyle aşağı doğru uyguluyorum. Uuu, etkiye bak. Maskaranın etkisi bu şekilde görünüyor. Kameradan baktığımda yine belli olmuyor ama aynaya baktığımda gözümü şöyle yukarı doğru kaldırdı. Ve bayağı güzel. Yalnız biraz ıslak bir maskara. Bu da yeni olduğu için düşünüyorum. Şimdi gelin o zaman diğer göze geçelim. Kapatıcı işlemini bu tarafa da uyguladım. Şimdi uygulamayı beraber yapalım. Ne yapalım? Şöyle bir tane oturtma fırçası alalım. Şuradaki gri rengi alıyorum fırçama. Bunu tüm göz kapağıma uyguluyorum. Bakalım buradan nasıl bir makyaj çıkacak. Bu arada renklerin hepsi kendi başlarına çok güzel. Gözde duruşu olabilir diye düşünüyorum. Birleşimde de bence o da güzel. Yani bu tarafı beğendim ama tabii kiremit tonu buraya pek olmadı. Kiremiti uygulamasam mesela mor tek başına çok güzel görünüyor. En iyisi parmak. Evet, güzel görünüyor. Birazcık daha uygulamayı arttırıyorum. Şöyle. Tamamdır. Alt rengim şu anda hazır. Böyle bile güzel. Mesela buna bir pembe eyeliner çekseniz of çok çok güzel olur. Pembe eyeliner de yeni yeni böyle sürüyorum. Alıyorum mesela dudak kalemlerini. O şekilde çekiyorum. Kullanmadıklarımı da aynı şekilde yapıyorum. Ve bu şekilde görünüyor. Şimdi ne yapalım? Şuradaki ışıltılı rengi alıyorum parmağıma. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Şöyle gözümü biraz çekeyim. Tam şu ortaya getiriyorum. Şu biraz daha içe de getirebilirim. Bakayım. Evet, şöyle ışıltılı bir lacivert. Gayet güzel. Bayağı hatta mavi mavi oldum. Şu tarafları da taştı ama bu görüntüyü sevdim. Güzel görünüyor. Şimdi dış köşelere uygulama yapacağım. Daha sonradan size daha e, ışığı birazcık daha şey düzeltip, yani açıyı değiştirip tam halini de göstereceğim. Buradaki koyu lacivert rengini fırçamı alıyorum. Bunu şöyle dış köşelere bırakacağım. İçe doğru dağıtacağım.
Birazcık daha alıyorum. Evet, köpekler her yerde havlamaya başladı. Bu arada okul açılıyor. Heyecan var mı? Heyecan. Hepinize yeni eğitim öğretim yılınızda başarılar diliyorum. Umarım çok güzel bir okul senesi geçirirsiniz. Bunu birazcık daha keskinleştirsek daha güzel olur. O zaman nasıl keskinleştirebiliriz? Kapatıcı sürerek. Şöyle bu taraflara, buraya da kapatıcımızı sürelim. Ve bunu kapatıcı fırçamıza dağıtalım. Bu geçen BİM'den aldığım kapatıcı fırçasıyla dağıtıyorum. Ve çok güzel oluyor. Şöyle daha da keskin bir hale getirebiliriz. Dağıtıp geliyorum. Makyajı birazcık da toparladım. Bu tarafları çok fazla dağıttığımı fark ettim ve o görüntü hiç hoşuma gitmedi. Kapatıcıyla buraya şöyle bir hat çektim ve gözüm daha kalkık duruyor gördüğünüz gibi. Burayı daha yumuşak bıraktım ve bu tarafı da makyaj temizleme suyuyla silip birazcık kahverengiyle geçiş rengine birazcık karıştırdım. Ve şu anda bence makyaj daha iyi duruyor. Şimdi hemen maskaramızı tamamlayalım. Maskaram için bugün Beaulis'in Curl It maskarasını kullanıyorum. Bunu sanırım gösterdim mi, göstermedim mi? Onu inanın hatırlayamadım. Böyle kıvrık bir fırça yapısına sahip. Bunu yine aşağı bakarak uyguluyorum. Bakalım bunun etkisi nasılmış. Ara ara bunları sürüyorum ama tabii videolardaki gibi tam bir deneyime sahip olamıyorum. Böyle bir anda hızlıca sürüp çıktığım için. Hani sadece gözlerim birazcık daha kalkık dursun diye sürüyorum ama tam bir deneyime sahip değilim. Bakın bu gördüğünüz gibi diğerine göre hem fırça yapısı olarak farklı, daha böyle kıvrık duruyor. Ki ben bunu geçen düğüne giderken de sürmüştüm. Hem de ıslak değil, o yüzden bunu beğendim. Şöyle yapıyorum. Alt kirpik dibime de hızlıca uyguluyorum. Kamera şey gerçekten kötü ya. Kameram bayağı kötü. Haklısınız bu arada. Değiştireceğim ama iyi bir kamera almak istediğim için ona biraz bütçe ayırmam gerekiyor. Biraz daha zamanımız var ama kameramı tabii ki değiştirmek ben de istiyorum. Çünkü bu kamerayla hiç güzel makyaj videoları çekemiyorum. Maskaramı uyguladım. Bakalım. Ben bir fark göremiyorum ya. Aynı gibiler. Yani böyle görünüyor. Hadi gelin o zaman bütün makyajımızı tamamlayalım. Evet, ikisi arasında bayağı fark var. Yalnız bu da çok güzel bir palet. Bence bulsanız kaçırmayın. Şöyle burun kenarlarıma, alnıma, şöyle birazcık da çeneme uygulayacağım. Yanak bölgeme kapatıcı uygulamayacağım. Sadece biraz daha böyle kızaran yerlere uyguluyorum. Bunun da arkası bayağı pis. <laughs> Şöyle tabii evde makyaj denemeleri yaptığım için bazı video çekimlerinden önce bu tarz sorunlar olabiliyor.
Şöyle yaptım. Bu tarafa herhangi bir ürün uygulamadım. Gelin sizlerle beraber şimdi allık uygulayalım. Çok çok sevdiğim, Beaulis'in sürekli kullandığım ki artık bunun pembesini de almayı düşündüğüm bir allıkla devam ediyoruz. Beaulis'in şeftali rengindeki bu allığını alıyorum. Şöyle bu sefer bu tarafta uygulamayalım da şöyle uygulayalım. Bu şekilde daha böyle yukarı getirerek farklı bir teknikle uygulayalım. Ben daha çok böyle yanaklarıma getirmeyi çok seviyorum. Ama bu sefer bir farklılığımız olsun. Şöyle yukarı doğru uygulama yapalım. Böyle birazcık daha kalkık dursun bakalım. Şöyle hızlıca uyguluyorum. Yine içe getireceğim. Üzgünüm. Üzgünüm, içe getireceğim çünkü yüzüm çok böyle bembeyaz ve bunu hiç sevmedim. Yine içe getiriyorum. İçten şöyle dursun bakalım. Birazcık burnumuza ki ben fırçada kalanları çenemin altına böyle yüzümün her tarafına geçmeyi seviyorum. Bir bütünlük oluşturuyor. Şöyle. Bu daha keskin bir allık oldu ama ben yine içe getirdim tabii, dayanamadım. O yüzden şimdi rujumuzu uygulayacağız. Bu ruju size hiç göstermedim sanırım ki göstermedim. Beaulis'in Kiss It serisindeki bu iki yüz yetmiş iki Warming rengini uygulayacağım. Bunu geçen gün bir indirimden kaptım online'dan ve rengini çok sevdim. Şöyle size de göstereyim. Dokusu çok güzel, yumuşacık, çok çok güzel bir ruj. O zaman uygulayalım. Şöyle yapıyorum. Bakın boyutu da bu şekilde görünüyor. Sürümü de çok kolay. Şu an mesela karşımda hiç ayna yok. Sadece kameraya bakıyorum. Kontrolümüzü yapıyoruz. Ayna kontrolü. Evet, çok doğal ve çok güzel bir renk. Bu yine allıkla falan da çok güzel oldu. Bence bu her makyajınıza yakışabilecek de bir renk olduğunu düşünüyorum. Nasıl derler? Nude ama kahve nude sanırım. Öyle bir şey. Şimdi makyajımızı bitirecek olan nokta ise bunu daha önce hiç denemedim. Beaulis'in Stop It makyaj sabitleme suyunu deneyeceğiz bakalım. O zaman şöyle tutuyorum ve püskürtüyorum. Hmm, hiç güzel kokmuyor. Şöyle bekleyelim bakalım. Şu an ilk defa burada makyaj sabitleme suyunu sizlerin karşısında deniyorum. Daha önce hiç makyaj sabitleme suyu falan denemedim. Yakında far bazı da deneyeceğim. Evet, hepsi aklımda. Yavaş yavaş bütün her şeyi alacağım. Ama bir anda böyle kozmetik alışverişi yapmayayım. Bakarsınız. Üniversite tercihleri falan tutar. O yüzden şu an elimdekiler bayağı yeter. Çünkü son zamanlarda bayağı bir alışveriş yaptım. Şu an birazcık duralım. Hmm, ama ferahlatıyor. Güzel. Acaba gerçekten kalıcı mı? Bunu tabii gün içinde test etmem lazım. Ama makyajımız bu şekilde görünüyor. Size böyle daha da yakından göstereceğim. Bakın şu anda daha iyi görebilirsiniz. Şöyle morların mükemmel uyumu diyelim. Bu tarafta da bu şekilde lacivert görünüyor. Allığımız, rujumuz ve tabii ki ben.
Ne düşünüyorsunuz? Bence güzel bir palet. İndirimde bulsanız ki gratis'te bu ara online'da sürekli indirimler görüyorum ben. Eğer bulursanız bence bir şans verebilirsiniz. Gözaltı morluklarımı hiçe sayın lütfen. Ona yapacak bir şeyim yok. Ona istediğim kadar kapatıcı uygulayayım ama o kapanmıyor maalesef. Şimdi gözlerimizi bir takalım. Ve evet, ben bu ruju bu arada çok beğendim ya. Bu çok çok güzel. Bayağı güzelmiş. Ve videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine ama yine çok çok beğendiğim makyaj paletlerimin arasına girmeye hak kazanan bir palet oldu kendisi. Mor tonlarını çok severim. Makyajı da çok severim. Özellikle işte düğüne gidersiniz, nişana gidersiniz, arkadaşınızın bir şey olur, bir şeye gidersiniz. O tarz günlerde ben daha soft tonları tercih ediyorum. Böyle çok siyahlar, kahveler benim rengim değil maalesef. O yüzden bu tonları çok rahatlıkla gece makyajlarınızda kullanabilirsiniz. Günlük, e, günlük tonlar da çok çok uygun bir makyaj olduğunu düşünüyorum. Yine bunlar da kıyafetinize göre de çok çok harika makyajlar çıkarabilirsiniz ki ben bunu çok beğendim. Ama favorim Sun. Şimdi ışıltılı ve renkli şeyleri çok sevdiğim için favorim Sun ama bunu da çok beğendim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu şöyle durdurayım. Hı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, aşağıya yorumları sabitlediğim beni TikTok hesabımdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Ek tercihler geliyor. Bakalım. Merakla bekliyoruz. O zaman görüşürüz.